Dış dünyanın maddesel bir gerçekliğe sahip olmadığı, Allah'ın sürekli ruhumuza gösterdiği görüntüler bütünü olduğu bilimsel ve mantıksal bir gerçektir. Ne var ki bazı insanlar bu gerçekten kaçmaya, bunu düşünmemeye çalışırlar. Çünkü bu sırrın açığa, açıklığa kavuşmasıyla birlikte mallarıyla, arabalarıyla, dolarlarıyla, yatlarıyla, lüks otomobilleri, marka kıyafetleri, soylu aileleri ve holdingleriyle kibirlenen insanların bu kibirleri boşa gidecektir. Örneğin son model arabasına ve büyük bir arazi üzerine kurulu evine gururla helikopterinden bakan zengin bir iş adamı bu gerçeği kabul ederse bir anda hayalden oluşan ve hayal içinde yaşayan aciz bir varlık olduğunu anlayacaktır. Allah'ın yüceliğini, büyüklüğünü ve tek mutlak varlık olduğu gerçeğini takdir etmek durumunda kalacaktır. Böylece kendi güçsüzlüğü ve Allah'a ne kadar muhtaç olduğu ortaya çıkacaktır. Maddenin bir hayalden ibaret olduğu anlaşıldığında lüks kafelerde, eğlence merkezlerinde gösteriş yapmanın, insanları aşağılamanın, büyüklenmenin, diğerleri ile alay etmenin ne derece anlamsız olduğu idrak edilecektir. Bu gerçeği öğrenince de kibir, hırs ve sahiplenme üzerine kurulu hayatlarının kendilerince tadı kaçacaktır. Materyalist zihindeki insanların tüm korkularının ve gerçekten kaçmalarının nedeni işte budur. Bunun için bu konuyu hem düşünmezler hem de düşünülmesini ve gündeme getirilmesini istemezler. Yani bu gerçeğin farkına varmak materyalistler için olabilecek en dehşet verici olaydır. Çünkü sahip oldukları her şeyin bir hayalden ibaret olması, kendi tabirleriyle onlar için henüz dünyadayken ölmeden bir ölüm hükmündedir. Bakın, bu gerçeğin insanlara yaygın olarak anlatılması çok önemlidir. Çünkü maddenin gerçek mahiyeti ile ilgili bu konu, maddeyi ilah edinen, materyalist felsefeyi kesin olarak yıkan, tutunduğu tüm dalların kırılmasına vesile olan bir gerçektir. Bu gerçeğin yaygınlaşmasıyla yirmi birinci yüzyıl insanların yaygın olarak ilahi gerçekleri kavrayacakları ve tek mutlak varlık olan Allah'a dalga dalga yönelecekleri bir tarihsel dönüm noktası olacaktır. yirmi birinci yüzyılda on dokuzuncu yüzyılın materyalist inançları tarihin çöplüğüne atılacak, Yüce Allah'ın varlığı ve üstün yaratışı kavranacak, mekansızlık, zamansızlık gibi gerçekler anlaşılacak, İnsanlık Allah'ın izniyle asırlardır gözünün önüne çekilen perdelerden, aldatmacalardan ve batıl inançlardan kurtulacaktır.